Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Gerçekten değerli bir başkansın.
Allah razı olsun. İnşallah desteklerinizle tekrar bir dönem daha inşallah beraber çalışırız.
Desteğimiz size zaten. İnşallah, inşallah.
Desteklerimiz sizinle inşallah.
İnşallah.
İnşallah değil, %100 yani.
Tamam.
Benim öyle yani.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizleri seviyoruz.
Başkanım hoş geldin. Babamın yadigarı. Kalbim senin abi.
Allah razı olsun. İlk oy kime?
Size başkanım.
İşte bu. Siftahı bizden yapacağız.
Şükrü Başkanım zaten ben şimdi söylüyorum. Ben her yerde söylüyorum. Oyum dedim Şükrü Başkanım.
Allah razı olsun.
Kesinlikle. Yani yukarıda Allah şahidimdir.
Rabbim hepimize yardımcı olsun. İnşallah oylarınızla biz de güzel vazifeler yapmaya devam edelim.
İnşallah. Devam. Çok güzel, memnunum ben.
Tamam.
Bak,
Biz de sizden memnunuz.
Destekçiyim abi, rahat ol.
İnşallah.
Rahat ol. Rahat ol.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Beni geç, rahat ol. Biz Hakan'la istişare ediyoruz onu. Sen rahat ol.
Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, seçim çalışmaları kapsamında Yeni Sanayi Sitesi esnafını ziyaret etti.
Memnunuz sizden.
Biz de sizden memnunuz.
Allah'ın izniyle inşallah. Hayırlısı olsun.
Rabbim yardımcımız olsun.
Allah hakkımızı hayırlısını versin.
Amin. Hep beraber güzel işler yapmaya devam edelim.
Yapıyorsunuz. Hizmetinizden memnunuz yani. Bir şikayetimiz yok. Çorum size soruyor. Memnunuz.
Sıkıntı yok.
Rabbim yardım. Yok değil mi Allah? Çok şükür. İnşallah yeniden bir 5 yıl daha beraber çalışacağız inşallah.
Hoş geldin başkanım. Ne yaptın?
İyiyim. Sen nasılsın? İbrahim amca ne yapıyorsun?
İyiyim başkanım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun buralarda?
Allah razı olsun. Sana geldim.
Öyle mi?
Seni görmeye geldim.
Allah razı olsun. Hoş geldin. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e Yeni Sanayi Sitesi esnafı yoğun ilgi gösterdi. Esnaf, sizleri seviyoruz, hayırlı uğurlu olsun, yanınızdayız mesajı verdi.
Allah iyilikler versin. Amin. Hepimiz inşallah.
Arkanızdayız.
Çok şükür başkanım.
İyi, sizler nasılsınız?
Hamdolsun başkanım. Sizler nasılsınız?
Şükür. Bereketli kazançlar diliyorum hepimize inşallah.
Çarşı bölgesinde yapılan gece aydınlatmaları, meydan ve cadde düzenlemelerinden mutluluk duyduklarını belirten esnaf, yapılan hizmetlerden dolayı teşekkür etti.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür, çok şükür iyiyiz.
Teşekkür ederiz başkanım. Şu çarşı çok güzel oldu. Geceleri ışıklandırma da olunca yani öyle bir içimiz açılıyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Eskiden şey gibiydi. Yalnız merkez çok güzel oldu.
Allah razı olsun. İnşallah o güzellikleri devam ettireceğiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Kiraz Deresi, Andık Deresi, Cam Deresi, Zipline, aşağıdaki Millet Parkı'nın, şimdi Millet Parkı'nın devamını yapıyoruz.
Tabii onlar ayrı güzel.
Evet. Hepsini yapacağız inşallah. Eğer tabii ki desteklerseniz yeni dönem daha güzellerini yapacağız. İnşallah.
Daha iyisi varsa onu destekleyelim.
Takdir sizin artık. <laughs>
Bir esnaf da Başkan Başdeğirmen'e abi diye seslenirken, başkanlar gelip geçicidir, abiler gelip geçmez derken, yaptıklarınız belli, yanınızdayız, oyumuz belli, şehrimizde en iyi görev yapan başkanlardan birisin ifadesinde bulundu.
Selamünaleyküm.
Başkan demiyorum çünkü abimiz. Başkan gelip geçicidir.
Vallahi
Abiler gelip geçmez yani.
Aynen.
Abim yaptığı şeyler belli zaten.
İnşallah Rabbim yardımcımız olsun.
Sıkıntı yok abi.
Allah kolaylık versin.
Desteklerinizle inşallah devam etmek istiyoruz.
Desteğim sizinle başkanım.
Bereketli kazançlar diliyorum. Biz de iyiyiz çok şükür.
Başarılar dilerim tekrar.
Rabbim yardımcımız olsun inşallah.
Başkanım.
Teşekkür ederim.
Hizmetleriniz gayet güzel. Memnunuz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Daha güzellerini yapmaya devam edelim inşallah.
Başkanım.
Şükrü Başkanım zaten ben şimdi söylüyorum. Ben her yerde söylüyorum. Oyum dedim Şükrü Başkanım.
Allah razı olsun.
Kesinlikle. Yani yukarıda Allah şahidimdir.
Rabbim hepimize yardımcı olsun. İnşallah oylarınızla biz de güzel vazifeler yapmaya devam edelim.
Devam. Çok güzel, memnunum ben.
Tamam. Biz de sizden memnunuz.
Bak, ben Dinarlıyım. Ben Dinarlıyım. Devamlı oraya uğrarım ben. Ben kim olursa olsun ben işte oyum Şükrü Başkanım. Başka kimse değil.
İnşallah Allah razı olsun.
Söz bir, Allah bir.
Allah razı olsun sizlerden.
Söz bir, Allah bir.
O oyların da hakkını biz verelim inşallah.
Yok, veriyorsunuz. Memnunum ben.
Peki. Teşekkür ediyorum o zaman.
Başkanım sizin yaptığınız projeler, her şeyi destekliyoruz biz.
Allah razı olsun sizlerden.
Yani ben şurada bakıyorum, en iyi görev yapan başkanlardan birisi. Neden?
Çok şükür.
Yani yarım kalmış malzemeleri bitirdiniz. Başka biri gelse işte Ahmet yaptıydı veya bak
Evet, mesela otogar.
Evet.
başka başkan yaptıydı. Bunlar milli servetimiz yani.
Çöpe gitmedi. Biz gerçekten, evet, İTKM.
İTKM.
Her şeyde.
Çöpe gitmedi.
Yıllarca, yıllarca yapmadılar.
Yani siz gerçekten değerli bir başkansınız.
Allah razı olsun. İnşallah desteklerinizle tekrar bir dönem daha inşallah beraber çalışırız.
Desteğimiz size zaten. İnşallah, inşallah.
Geçen hafta sonunda Gökkubbe fuar alanında drift yaptığı gençlerle karşılaşan Başkan Başdeğirmen'le gençler arasında esprili diyaloglar geçti. Gençlere yeni dönem spor yatırımları hakkında bilgiler veren Başkan Başdeğirmen, bunların arasında drift pistinin de yer aldığını söylerken sporcu köyü yapacaklarının müjdesini verdi. Yeni dönem projelerinin önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşılacağını kaydetti. Bir otomotiv dükkanındaki klasik araca binen ve direksiyon başına geçen Başkan Başdeğirmen aracı inceledi. Esnaflar Başkan Başdeğirmen'e tam destek verirken yaptığı hizmetler için teşekkür etti.
Allah razı olsun. Maşallah şu arabanın güzelliğine bak.
Her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Karanlığın havasında, anaların duasında, Recep Tayyip Erdoğan. Anaların duasında, Recep Tayyip Erdoğan.
Heh.
İçin rahat olsun, gelin sen kazanacaksın.
İnşallah. Hayırlı işler.
İnşallah istikrarla devam başkanım.
Çok şükür.
Siz de geldik. İnşallah sizle de gitmeyi nasip ederiz.
Devam edeceğiz.
İnşallah başkanım.
Bırakmak yok. Bir dahaki dönem sen de oy kullanırsın.
İnşallah başkanım. Bu dönem kullanıyor başkanım tabii ki.
Var mı? İlk oy mu?
Tabii ki ilk oy.
İlk oy kime?
Size başkanım. Allah inşallah.
Allah kolaylık versin başkanım.
Evet, hizmet etmeye devam etmek istiyoruz.
İnşallah başkanım.
Onunla da alakalı işte ziyaret ediyoruz böyle sizleri.
Rabbim yardımcımız olsun.
Biz destekçiniz başkanım.
Allah razı olsun.
İzniyle inşallah.
İnşallah hep beraber güzel işler yapalım. İlk oy nereye? Bize gelecek mi? Gelecek. Çok şükür.
Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım nasılsınız, iyi misiniz başkanım?
İyiyim, Allah'a çok şükür.
Allah razı olsun, çok güzel olmuş vallahi.
Yukarıda evet.
Önce pislik yatağı da çok güzel oldu. Bir de mümkünse Çünür Tepesi'ni yapalım başkanım.
Çünür'e de bu önümüzdeki dönemin projesi de Çünür.
Evet başkanım, Allah razı olsun başkanım.
Bereketli kazançlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Size de hayırlı yolda Allah yardımcınız olsun.
İşinizden alakoymayalım. Amin, amin. Hepimize de yardımcı olur inşallah.
Sizleri daha iyi olduk. Her gün inşallah inşallah diyoruz.
Diğer taraftan bir esnaf da en büyük sevdasının Isparta Spor olduğunu dile getirirken, balda sürünüyorduk. Sayende profesyonelliklerdeyiz diyerek spora verilen desteklere teşekkür etti.
Allah'ın izniyle bizim sizden başka bir yere daha bir şeyliğimiz yok.
Maşallah.
Allah'ın izniyle. Başkanım benim bir hastalığım, Isparta Spor'um.
Biz de onun yanındayız her zaman.
Öbür günler zamanında bal liglerinde sürünüyorduk. Allah'ın izniyle sayende profesyonel liglerdeyiz.
Bak başkanım bile bizi bırakmıyor vallahi. Arkamızda dolaşıyor. Allah razı olsun.
Başkanım olmasa zaten yemin ediyorum Isparta Spor.
<laughs> Komşum nasılsın?
Ne zamandır saklıyorum. Görüyorsun değil mi? Sağ ol, iyilik. Değil mi? Kaç sene olmuş?
Tam 5 yıl önce dağıttık bunları.
Ya burada saklıyoruz işte.